Rüyada Maun suresi görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Maun suresi görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Maun suresi görmek. Maun suresi Cafer-i Sadik'a göre, rüyasında Maun suresini okuyan veya dinleyen kimse, namazı terk etmiş biri olarak bilinir, inancı zayıftır. Dini ifsat eden insanlarla düsüp kalkar, itikadi bozuk olur. İyilik yapmaktan daima uzak kalır. bir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.